Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomda Bolu'daki tahta evde iki günlük sürecimi sizlere aktarmaya çalıştım. Gerçekten keyifli bir zaman geçirdik diyebilirim. Arkadaşlarımla beraber eğlendik, yemek yedik. Bunların hepsini zaten sizler e, gördünüz. Bizler bu evi Airbnb'den kiraladık. Sizler de e, Airbnb'nin sitesinde e, kendi bölgenizdeki kiralık evlere bakıp ev kiralayabilirsiniz. Burada e, hava iki günde genel olarak yağmurluydu. O yüzden dışarıda pek fazla vakit geçirdiğimiz söylenemez. Ama yine de e, dışarıda vakit geçirdik, içeride vakit geçirdik. Bunların hepsini dediğim gibi sizlere aktarmaya çalıştım zaten. E, genel olarak güzel, nezih bir ortam. E, tahta ev zaten. E, burada kediler var, ayrıca köpek var. E, onları besleyebiliyorsunuz. Ayrıca arkamda sera var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Oradan e, sebze meyve toplayabiliyorsunuz. E, tüm olanaklar olduğunu söyleyebilirim. Barbekü olsun, e, semaverler olsun. E, tüm her şeyden faydalanabiliyorsunuz. E, bizim kiraladığımız ev sahibi gerçekten e, çok iyi birisiydi, kibar birisiydi. E, geldik, e, zaten anahtarı teslim alıyoruz. Evin kuralları anlatılıyor. Ardından e, ev sahibi evi size emanet ediyor. Genel olarak akşamları e, ön tarafta ve yan taraflarda aydınlatmalar var. Onları açtık. Bunları sizlere yansıtabildiğim kadar yansıtmaya çalıştım. Gerçekten e, güzel bir video olduğunu söyleyebilirim. Umarım sizler de bu videoda eğlenmişsinizdir. E, videoyu sonlandırmadan önce de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.